Abi merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
İsim neydi abi?
Mesleğe devam.
Baba mesleği. Noktası nedir abi? Evet. Kadeh. Harika.
Fiyatı
150 lira.
%100 el yapımı.
Şöyle bir bakalım. Böyle bu şeylerde sır olayı var.
Sır efendim.
Evet.
Dışında değil, sır.
Ya sır denmez. <laughs> Sır söylenmez.
Sır denmez. Evet, sır söylenmez.
Sır söylenmez.
Bunlar bambudur.
Kaç lira? Üretmek için ne kadar zaman harcıyorsun? 15-20 kere geçer.
Evet, çamur.
Aşamalarını alalım mı?
Üzerinin parça.
Yani parça parça toplamda 200 saat.
Evet. Yani
Evet yani hemen o.
bir ürün en az bir haftada mesela evet.
Peki bunun özel toprağı mı var? Her yerde var Doğanhisar. 82 çeşit ürün.
Evet.
Wow. Peki ilk yapmaya başladığın ürün nedir? Ayakları yok.
Sadece.
Gönder dedi. Bunların her birini değil mi abi?
Kesinlikle.
Doğallığına falan dikkat ediyor musun?
Sadece su ve toprak. İçinde hiçbir katkı maddesi yok.
Herhangi bir derneğiniz falan. Evet sevgili dostlar merhabalar. Bugün Antalya'da Mark Antalya'nın içerisinde bulunan Sanat Sokağı'nda, Sanat Çarşısı'ndayız. Sevgili sanatkar arkadaşlarımızla, esnaflarımızla burada bir söyleşi yapacağız. İnşallah çok güzel olacak. Abi merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim neydi abi?
Mehmet Gürpınar.
Mehmet Gürpınar.
Evet, Konya'dan geliyorum.
Konya'dan.
Evet. Çömlekçilik. Baba mesleğine devam.
Çömlekçilik yapıyor.
44 senedir.
44 senedir baba mesleği.
44 senedir baba mesleğine devam. Evet.
Peki bunun püf noktası nedir abi?
Püf noktası yok. El becerisi.
El becerisi.
El becerisi.
<laughs> Yani bunu herkes yapabilir mi abi?
Yani el yeteneği, becerisi olan herkes yapabilir.
Herkes yapabilir.
Biraz eğitimini alırsa herkes yapabilir.
Anladım. Siz eğitimini aldınız mı?
Baba mesleği dedim ya. 9 yaşından beri küçüklükte yetişmeyim.
Oo, baba mesleği. 9 yaş. Yaşınız kaç abi?
Yaşım 54.
54 yaşındasınız. Maşallah çok genç gösteriyorsunuz.
Ama gençliğe para vermiyoruz. Hep diyenlere para vermiyoruz. Yaşım gençliğe.
Peki bu bildiğim kadarıyla böyle artık son demlerini yaşayan bir meslek.
Maalesef öyle. Maalesef.
Fabrikasyonları falan var ama
Evet. Şimdi millet makinasyona döndü. Bende makinasyon yok. Hepsi el.
Kaç para bu?
100 lira efendim. Buyurun. Nasıl yardımcı olayım size?
Şu kaç para?
Almayacağım bilmez.
Evet. Buraya özelle başlayalım.
Evet.
Kadeh.
Kadeh.
Evet. Biz Konya'da satarken dondurma diye satarız.
Burada kadeh diye mi sat?
Burada kadeh diye satıyoruz.
<laughs> Harika.
<laughs> Fiyatı 150 lira.
Harika. 150 lira.
Evet. %100 el yapımı.
Şöyle bir bakalım.
Tabii şöyle.
Abi böyle bu şeylerde sır olayı var. Sır, sır.
İçi sırlı efendim.
Evet.
Dışında değil, içinde sır var.
Ya, yani o sırrın sırrı ne?
Sır denir mi? Sır denmez.
Sır denmez.
Sır.
<laughs>
<laughs> Slogan bu.
Evet, sır söylenmez, sır söylenmez.
Sır denmez. Evet, sır söylenmez.
<laughs> Evet.
Bu da latte bardağı. Yeni bir ürün.
Ne?
Yeni latte bardağı. Sıcak soğuk kahve içebiliyorsunuz.
Hmm. Aha, harika.
Evet. Bu akıtma sır deriz biz buna. Bunlar bambudur.
Hı.
Çok yeni bir ürün.
Kaç lira?
Bu da 200 TL efendim.
200 lira.
Evet.
Peki 200 lira diyorsunuz da bunların bir tanesini üretmek için ne kadar zaman harcıyorsunuz?
Yaklaşık 3-4 saat uğraşırız.
Yani 3-4 saatte
3-4 saat uğraşırız. Bir ürün elimizden en az 15-20 kere geçer. Evet.
15-20 kere geçer.
Çamurunu yaparsın, şeklini verirsin, sırrını verirsin, pişirirsin,
İsterseniz şöyle bir aşamalarını alalım mı?
alalım. Önce çamurumuzu yaparız.
Hı hı.
Ondan sonra tezgahın üzerine geçeriz. Otururuz oraya. Orada elimizle şekil veririz.
Evet.
Ondan sonra kurumaya bırakırız. Kuruduktan sonra alırız onu tekrar üzerinin şeylerini zımparayla temizleriz.
Hı hı.
Tekrar sır vururuz.
Hı hı.
Pişiririz. O püsküvü pişirmedir.
Evet.
Tekrar bir daha pişiririz. Bu rengi alır sır.
Hı hı. Yani parça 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 toplamda 200 saat.
Parça parça. Evet. Yani evet. Yani bir ürün en az bir haftada meydana gelir.
Evet, yani hemen o
Öyle diyelim yani. Tam bir ürün bir haftada meydana gelir.
peki bunun özel toprağı mı var?
Tabii özel toprağı var. Mesela her yerde yok şu an.
Her yerde var mı?
Bizim kendi memleketimiz Doğanhisar'da var.
Doğanhisar'da var.
Doğanhisar, evet.
Doğanhisar'ın topraklarında.
Evet, Doğanhisar'ın toprağı. Benim yapmış olduğum şey ürün çeşidi 182 çeşit ürün var. Evet, mağazamda.
182 çeşit ürün.
Evet. Şu an mağazamda var.
Wow.
Hepsi bunlar el yapımıdır.
Peki ilk yapmaya başladığın ürün nedir abi? İlk çıraklığında sana öğrettiği kase.
Kase yapmıştım ben.
Yani şöyle mi?
Yani şöyle ama bu tam orijinali. Bunun ayakları yok.
Ayakları yok.
Sadece elimizi sokuyorduk içine. Öyle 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 öyle.
Hı hı.
Sonradan yukarı kaldırdık. Şekil vermeye başladık. Sonradan bütün ürünleri yapmaya başladık.
Atıyorum vatandaş dedi ki bana şundan 100 tane gönder dedi. Bunların her birini ayrı ayrı yapıyorsun değil mi abi?
Kesinlikle.
Yani ve ondan dolayı da orijinal ürünler yani değil mi?
Kesinlikle. Hepsini ayrı ayrı. Evet, kesinlikle orijinal.
Peki doğallığına falan dikkat ediyor musunuz?
Doğallığı sağlıklı, şöyle sağlıklı.
Sağlıklı olmasına,
Sadece su ve toprak. İçinde hiçbir katkı maddesi yok.
su ve toprak.
Su ve toprak. Sadece bunları makinelerde işliyoruz. Eskiden ayakla yapardık, elle yapardık. Şimdi makineler çıktı. Makine çamuru hazırlıyor, biz elimizle yapıyoruz.
Peki herhangi bir derneğiniz falan var mı?
Yok.
Yok.
Derneğim.
Derneği,
Benim sadece Konya'da Kale Nevzat Park diye bir tema park var. Onun içinde bir atölyem, bir de satış mağazam var.
atölye ve satış.
Satış mağazam var, evet.
Maşallah.
Gelen arkadaşlara da burada birebir tek denemelik yaptırabiliyoruz. İsteyen gelip pedala basıyoruz, elimizle oturtuyoruz, şekil veriyoruz çamura.
Evet, şöyle arkadaşlar, şu pedale basıyoruz.
Evet.
Bak. Bastık.
Bu yana basarken tekrar. O durdurmaydı.
Bu durdurma.
Yani geri durdurma. Şu ileri şey.
Ha, bunun da bir ustalığı varmış yani. <laughs> Evet, durdur abi.
Durdurma abi.
Durdu. Çalıştır abi.
Çalışsın abi.
Şimdi ne işe yarıyor abi bu?
Bu şimdi dönerken biz aynı torna misali.
Torna gibi.
Elimize tutuyoruz, şekil veriyoruz burada.
Şimdi öyle bir gösterme şansınız var mı bize?
Var. Göstereyim.
Evet, şu anda bir çömlek nasıl yapılır aşama aşama bir göreceğiz. Abimize burada teşekkür ediyoruz. Burası Marka Antalya'da. Marka Antalya'nın zemin katında ustamız hazırlanıyor şu anda.
Fazladan öne dönüyorum.
Evet, biz de böyle yavaş yavaş şöyle karşısına geçelim.
Bunu böyle yapıştırdık.
Evet, taşımızı, toprağımızı yapıştırdık böyle.
Şimdi şöyle
Evet, mahir eller bunlar.
içini boşaltıyoruz bunu.
Evet, şuradan. Bu suyun özelliği var mı abi?
Yok. Sadece su. Yani, aynen.
Bu bizim musluktan akan su.
Elimizi kaydırması için sadece.
Peki toprağın özelliği var mı?
Toprağın özelliği de yok. Bir kırmızı toprak olması özellikle tercih ettiğimiz toprak.
Evet. Yani her toprakta olmaz diyorsunuz.
Evet. Evet. Şöyle yapıyoruz efendim bak.
Şimdi bu aşamasına ne diyoruz abi?
Bu aşamasına şimdi şekil verme.
Efendim? Şekillendirme.
Şekillendirme.
Evet, ustamız bak gördünüz.
Şöyle yaptık.
Çamur hamurunu
Hemen vazoya, küçük mini vazoya çeviriyoruz.
Bu hale getirdi. Peki bu makinenin hızı vesaire
Onu kendimiz ayarlıyoruz.
kendiniz ayarlıyorsunuz.
Tabii efendim.
Yani arttırma veya azaltma gibi bir şey var mı bunun?
Var tabii ki. Şu an bak düşürdüm. Şu an hızlandı.
Neye göre hızlandırıp düşürüyorsunuz abi?
Şimdi biz çekim yaparken bizde adet çömlekçilikte çekim yapan arkadaş çamurun tadına bakar.
Hı hı. Çamurun tadına bakar.
Evet, buyurun.
Abi orucum ya.
<laughs> Yırttın abi ya.
Sağ ol, sağ ol.
O bir şakaydı zaten.
Evet, güzel bir şakaydı. Tabii ki biz de yırttık. Abi de zaten biliyormuştur ha bizim bu oruç tuttuğumuzu, oruçlu mu, oruçlu değil miyiz onu öğrenmek istemiştir kesin. Evet, evet, incelikler başladı. Desenler başladı. Hareketler başladı, bereketler başladı. Wow! Bakın şu şeye. Oluyor, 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 oluyor. Oluyor, oldu, olacak.
Bu da balık misinesi. Bunu buradan çıkarmak için şöyle kestik.
Bak. Ah, balık mısınız?
Şöyle alıyoruz.
Abi şimdi soruyorum. Harika oldu. Ajandam kanalına ne demek istersiniz?
Teşekkür ediyoruz bizi gelip böyle yerimizde onurlandırdığınız için.
Sağ olun. Sizce bu ürün başarılı oldu mu?
Bence oldu.
Yani puan verseniz şöyle.
Siz verin puan. Ben verirsem ben bunu bozarım.
Ben her zaman %1000 falan derim yani.
Tamam.
Değil mi?
Şuna kaç puan verirsiniz?
Abi topraktan geldik, toprağa gideceğiz.
Evet.
Toprak en büyük değerdir.
Evet.
Tamam mı? Onun için biz toprağın <laughs> işlenmiş haliyiz zaten.
Evet.
Evet, abimiz toprağın işlenmiş hali. Abimiz toprağı yine işliyor ve ne yapıyor? Bundan bir çamurdan
Ve bu doğaya hiçbir zarar vermiyor. Sıfır atık. Bizde kullandığımız ürünlerin hepsi sıfır atık.
sıfır atık.
Evet. At doğaya tekrar toprak. At doğaya tekrar.
Harikasınız. Abi son kez bir isminizi ve memleketinizi şöyle kısaca kendinizi bir tanıtın.
İsmim Mehmet Gürpınar. 1970 Doğanhisar doğumluyum. Konya'dan katılıyorum festivale. Aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçısıyım. Onu unuttum.
Evet, bu çok önemli. Çok teşekkürler.
Kültür ve Turizm rica ederim.
Benim adım da Mehmet. Sağ olun.
Tanıştığıma memnun oldum.
Abi bilir misiniz siz çömlekçilik? Bilmez. Abim seyirci.
Öğrenmek istemedim.
Bu saatten sonra deve düdük çalar.
Çalar. Devenin galibiyetleri vardı.
Evet, şöyle çömleklerimizi göstererek Mehmet Ustamıza da çok teşekkür ederek. Bütün bunlar arkadaşlar Mehmet Usta'nın ellerinden geçmiş. Biraz önce yapılmasını, yapılış şeklini gördünüz. Böyle bir sanat eseri. Sağlıklı bir eser. Her ne kadar da artık son demlerini yaşayan meslekler arasından olsa da burası gerçekten bir örnek yer. Peki usta, iyi hoş siz ananızdan babanızdan öğrenmişsiniz. Siz öğretiyor musunuz çocuklara?
Evet. Ben üçüncü kuşak, dördüncü kuşağım var. Oğlum var.
Oğlunuz var. Oo, maşallah.
Hem veteriner hem de bu işi yapar.
Maşallah maşallah. Peki mahallede, köyde, işte kasabada bu işin yaygın mı yoksa?
Yani önceler yaygındı ama şimdi bitti. Yok.
Bitti. Yok. Kaç tane?
Ya bir kişi ya iki kişi.
Senden başka.
Tabii.
Mehmet Ustam çok çok sağ olun.
Meslek.
Büyük bir hizmet. Teşekkürler. Sağ olun. Sevgili arkadaşlar, Hisar çömlekçilik işte böyle. Çömlek yapma işi böyle. Sanatçılar Sokağı'ndan yapmış olduğumuz yayın burada sona erdi. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoş ve esen kalın. Sizleri seviyorum.